Sevgili Londra Mahallesi sakinleri, önümüzdeki aylarda İngiltere yerel seçimleri gerçekleştirecek. İngiltere'de yaşayan Türkiye'li adaylar da seçim yarışına katıldılar. Onlardan bir tanesi Haringey bölgesinde bulunan eczacı Ali Özbek. Ali Özbek'le seçime ilişkin yapmış olduğumuz keyifli röportaj geliyor ekranlara.
Londra'da yaşayan Türkiye'lilerin yakından tanıdığı Ali Özbek, İşçi Partisi'nden Haringey Belediyesi meclis üyesi adayı oldu.
Efendim, İngiltere'de, Londra'da Mayıs ayı sonu gibi gerçekleşecek olan yerel seçimlerin startı bugün verildi. İçlerinde Türkiye'li adayların da olduğu yerel seçim startını Londra Mahallesi Eurostar ekibi olarak sizler için takip ediyoruz.
Tu m'aimes, je t'aime. Où est le problème? Il faut pas écouter les autres.
Malum Londra'da seçim startı verildi. Siz de bir aday olarak ne gibi aktiviteler içerisindesiniz?
Şimdi buradaki seçim sistemi Türkiye'deki gibi mikrofonu alıp araba üzerinde sokak sokak dolaşmıyorsunuz. Burada aile aile, tek tek kişilerle görüşüp onların sorunlarını dinliyorsunuz. Onların sorunlarını kayıt altına alıyorsunuz ve gerekli mercilere bildiriyorsunuz. Ve aynı zamanda da bunu yaparken kendinizi hem tanıtmış oluyorsunuz hem de o sorunları dinlediğiniz süre içerisinde kişinin oyu talebinde bulunuyorsunuz. Bize oy verin diyorsunuz. Bu bakımdan Türkiye'li toplumunda da isteğimiz bu. Yani bizi desteklemeleri.
Peki Ali Bey, şu ana kadar dinlemiş olduğunuz sorunlar içerisinde en öne çıkan, en kayda değer hangi? Muhakkak hepsi önemli sorunlardır ama siz hangisini öncelik gösteriyorsunuz?
Housing. Housing burada bu bölge için en büyük sorunlardan biridir. Seçildiğimiz günden itibaren tüm belediye meclis üyesi arkadaşlarla beraber oranın mütalasını şeylerle bu alan firmalarla yapıp yapılacak olan evlerin social ve affordable house şeklinde olabilecek, topluma verilebilecek, council'ın kullanabileceği evler haline getirip topluma dağıtma anlamında yardımcı olmaya çalışacağız. Bizim ricamız her Türkiye'li toplumun kendilerini temsil eden, ben burada olmamın tek sebebi toplumu sadece Türkiye'li toplum değil, burada yaşayan herkesi temsil etmek, bunların sorunlarına köprü görevi yapmaktır. O anlamda ben her Türkiye'li vatandaşın, her Türkiye'li arkadaşın, dostun yanındaki bir komşusunu da yanına alarak oy kullanmaya teşvik etmeleri, bu konuda bize yardımcı olmalarını istirham ediyorum. Toplumumuz içerisinde ben her konuda yardımcı olmaya çalışmışımdır. Onların sorunlarına tercüman olmaya çalışmışımdır. Elimde geldiği kadar olmaya da çalışacağım. Zaten bu amaçla buradayım. Belediyeden alacağım maaşın hiçbir kuruşuna dokunmadan olduğu gibi okullara bağışlıyorum. Bunu da aracılığınızla ilan etmiş olurum.
Voilà. Je t'aime.
Yanımızda şu anda ise Tottenham Belediye Meclis Üyesi adayı var. Bir sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Evet, ismim Makbule Güneş. Ben Tottenham Green bölgesinden İşçi Partisi adayıyım.
Peki Makbule Hanım, biraz önce Ali Bey'den de hedeflerini, uğraşlarını dinledik. Sizden de özellikle Türkçe konuşan topluma yönelik ne gibi çalışmalarınız var ya da olacak?
Öncelikle Türkçe konuşan toplumun bu ülkede tabii ki birçok sorunları var. Eğitimden tut, sağlıktan tut, birçok alanda sorun yaşıyorlar. Öncelikle yani tam anlamıyla problemler nelerdir? Tabii bunu yaparken farklı farklı community center'larla da görüşeceğiz. Onların da görüşlerini alacağız. Şu anki hükümetin yani yaptığı, çıkardığı kanunlar, özellikle de yoksul insanları hedef alan kanunları o kadar kötü ve yani iç acısı bulduğumuz için daha bir enerjiyle, daha bir yoğunlukla çalışıp yani umarım başarılı olacağız.
Özbek çalışma arkadaşları ile birlikte ev ev dolaşıp halkın sorunlarını dinliyor.
So the Turkish speaking community is one of the largest communities in Haringey. They play a really important role in local life. And so what we're planning is to today listen to the concerns of some of the voters in that community, but to ensure that we have really good policies for people around their housing, around their children's education, around their local environment, and around the opportunities that are available for them and their families. So Ali Özbek is a prominent businessman in the Green Lanes community, and it's really important, therefore, that he's been selected to fight the election for Labour in St Anne's. I'm very proud of the fact that we select people from a range of backgrounds, and Ali brings a huge amount of experience to the Labour Party and will be a real asset in the campaign. I look forward to working with him.
Özbek ilk icraatı olarak maaşını okullara bağışlayacağını açıkladı. Londra Mahallesi olarak Ali Özbek ve diğer Türkiye'li adayların seçim çalışmalarını takip etmeye devam edeceğiz.